Kiminle evlenilmez?
Arsası, tarlası, üstüne evi, arabası olmayanla evlenilmez.
Kesinlikle, evet. Ben çok onu işte kötü zamanında geldim, ona yara bandı oldum, sardım, onu iyileştirdim.
Hı hı. Hı hı. Ben neden bu kadar kıskanıyorum, ne oluyor bakmalı. Öbürü de neden böyle bir eş seçtim ya da böyle bir partner seçtim?
Hı hı.
Bu ilişkinin içerisinde benim rolüm nedir? Oraya bakmalı.
Aynı evin içerisinde yaşamak oldukça güç. YaşamaDair programından herkese merhaba değerli izleyiciler. Bugün yine güzel bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz kiminle evlenilmez? Bu önemli konuyu da yine program sunucularımızdan değerli hocam, uzman psikolog Sibel Düzakın'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz siz de.
Merhabalar, hoş bulduk Özlem.
<laughs> Biz aslında geçen hafta dedik hani ne konuşsak, ne yapsak diye ama hocam evlilik furyası, evlilik öncesi falan o kadar aslında e, önemli ki hep insanların böyle bir kafasında soru işaretleri var. Bu da özel ve güzel bir konu. Kiminle evlenilmezi konuşalım dedik değil mi sizinle?
Hı hı.
Şimdi aslında burada ekran başında e, sadece bence bekarlar değil ama <laughs> evli olan insanlar da şu anda bizi izliyorlar ama ah ah vah vah demesinler. Çünkü hep her şeyin, siz bir önceki programda da demiştiniz, çözümü var.
Evet.
Çözümsüz hiçbir şey yok. O zaman başlayalım hocam. Şimdi kiminle evlenilmezdi? Her zaman biz şunu söylüyoruz. Yani evlilik bir belki başarı değil ama evliliği devam ettirebilmek bir başarı değil mi?
Hı hı.
Oradaki uyumu yakalayabilmek.
Hı hı.
Şimdi siz neler söylersiniz? Maddeler halinde ele alacak olursak mesela hiç yani kiminle evlenilmez?
Yani herhalde böyle standart bir e, formatı, standart bir formülü yoktur.
Hı. Evet.
Şu varsa evlenilmez diyebileceğimiz.
Hı hı.
E, çünkü biraz da toplumun yapısına, bakış açısına, sosyolojik e, değişikliklere göre de şekillenen bir şey. E, geçmiş dönemde hatırlasana Özden, yani pek çok evlilik programı vardı. Orada sorsaydın eğer bu soruyu kiminle evlenilmez diye, arsası, tarlası, üstüne evi, arabası olmayanla evlenilmez gibi bir sonuca gidebilirdik.
Evet. Kesinlikle evet. Güvencesi olmayan.
Evet, bir sosyal güvencesi olmayan. Ama biz tabii daha sağlıklı bir tarafından, ilişkisel bir boyuttan bakacak olursak kiminle evlenilmez sorusunun belki böyle birkaç başlık altında değerlendirebileceğimiz kriterleri olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir tanesi ne olur?
Hı hı.
İşte burada yeni bir ilişkiyi bitirmiş, yeni bir ilişkiden çıkmış, uzun süreli bir ilişkiyi sonlandırmış biri.
Hı hı.
Çünkü bir yas süreci gerektirmez mi Özlem bu?
Evet.
Biz yani çok bir evden ayrıldığımızda bile, bir şehir değiştirdiğimizde de bile oraya oryantasyon sağlamak için bir vakit harcıyoruz, zaman istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Yeni bir ilişkiden çıkmış, bir ilişkiyi sonlandırmış birinin de bir yas süreci, orayı bir tamamlama süreci, orada edindiklerini, kazanımlarını bir yeniden gözlerme, gö-, yeniden gözden geçirme sürecine ihtiyacı olmaz mı?
Hı hı.
Yani önce bu süreyi tanıyan birisi olması gerek.
Kesinlikle hocam. Evet.
Sanırım sen de bunu söyleyecektin değil mi?
E, bunu söyleyecektim. Bir de hatta şunu ekleme yapabiliriz. Genelde şöyle oluyor hocam. Ben çok onu işte kötü zamanında geldim. Ona yara bandı oldum, sardım, onu iyileştirdim ama iyileştiğinde ilk terk eden kişi beni o oldu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o anda insan hem sağlıklı karar veremeyebiliyor hocam dediğiniz gibi sizin de. Hem de Aslında bir sürü düşüncede oluyor. Yani, e, özgür mü olacağım, bundan sonraki hayatıma nasıl adapte olacağım?
Hı hı.
O süreci daha sağlıklı ve tek başına atlattığı zaman, e, kendisinin de ilişki seçiminde aslında daha da sağlıklı bir yol kat edebileceği de önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ikinci maddemize geçelim o zaman. O kadar çok madde var ki bugün en önemlileri aslında biraz da siz de söylediniz.
Hı hı. Hı hı.
Diğeri de hocam.
Evlenilecek kimse bırakmayacaksın yani Özlem.
<laughs> O yüzden herhalde kimse evlenmeyeceğim diyecek.
Evet.
Diğeri de hocam, e, hayır diyemeyen ve evet diyeme, e, her şeye evet diyen.
Hı hı.
Şimdi burada belki insanlarda da yanlış bir mesaj olabilir.
Hı hı.
De, bu bugüne kadar ben bunu yanlış biliyordum diyen biri olabilir. Her şeye hayır diyen bir insan, e, çok aksi bir insan herhalde. Yani hiçbir şeye evet demiyor. Hayır, hayır, hayır. O kadar nötr. Her şeye evet diyen bir insan aslında biz şöyle tanımlardık eskiler. E, ne kadar uyumlu, ne kadar fedakar, sorun çıkmasını istemiyor.
Hımm.
Aslında, e, bu insanın o kadar kaygılı olduğu anlamına geliyor değil mi hocam?
Hı hı.
Yani her şeyde o kadar yüksek kaygı var ki bunu da evet evet diyerek böyle kilimin altına, e, süpürmüş. Siz ne söylersiniz?
Hı hı. Yani çok haklısın.
Hı hı.
Eee, ben burada derslerde bunu anlatırken, eee, Ali Rıza Bey modeli olarak anlatıyorum.
Hı hı.
Aman sorun çıkmasın. O yüzden evet, her şeye evet diyelim.
Ne kadar güzel.
Eee, yani burada, eee, evet diyenler için her şeye evet varsa elbette ki altta bir nedeni var bunun.
Hı hı.
Eee, muhtemelen sorun çıkmasını istemiyor olmak ama daha temelde, eee, şöyle bir inanç da olabilir mi acaba?
Hı hı.
Herkes beni sevsin, eee, ihtiyacı.
Evet hocam.
Yani çevreden bir onay almak, sevgi görmek, destek almak ihtiyacı çok yoğun olduğunda, e, o zaman bazı şeylere hayır demek, sınır koymak problem haline gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani tersi bir durum düşündüğümüzde aslında hayır diyemeyenler için de aynı şey geçerli. Hayır dersem çünkü beni eskisi kadar sevmezler.
Hı hı.
Benden eskisi kadar hoşlanmazlar. Yani ikisinin de temeldeki işleyişi aynı diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, sevgi ihtiyacı. Yani herkes beni sevsin. Bu rasyonel olmayan bir inanç. Çünkü herkes herkesi sevemez. Hepimiz için geçerli bu.
Mümkün değil. Hı hı.
Ee, ama bu rasyonel olmayan inanç çerçevesinde hareket ettiğimizde işte bazen istemediklerimize evet, e, bazen istemediğimiz şeylere hayır dememiz gereken durumlarda da yine eveti kullanabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, bunu genelde mesela hocam ne örneklendirecek olursak, e, çok tabii yaşanılmış da bir olay. Tabii isim vermiyoruz ama buradan, e, işte bir kız düşünün, on dokuz yirmili yaşlarda evlenen bir kız ve, e, erkeğin ailesine, e, onu kabullendirmeye çalışıyor kendisini. Ben daha çok seversem ve daha çok ilgi gösterirsem beni sevecekler. Ben, e, onların hayatına adapte olamazken her dediklerine evet diyorum. Çünkü belki beni daha çok bağrına basacaklar.
Hı hı. Hı hı.
İşte yıllar sonra bunun aslında ne kadar hatalı olduğunu günün sonunda, e, anladığında aslında çok geç de olabiliyor bazen, değil mi? Bu da bir Spesifik örnek.
Evet. Yani, burada, eee, klinik ortamda çok başvuru oluyor bu konuda.
Hı hı.
Ben hayır diyemiyorum. Eee, istemesem de özellikle iş yaşantısı içerisinde bana pek çok angarya iş yükleniyor ama hayır diyemediğim için hepsini yapıyorum, ekstra yoruluyorum.
Evet.
Ya da aile yaşantısı içerisinde, aile içerisinde de vardır böyle örnekler.
Hı hı.
Eee, yani istemediğim hâlde hayır diyemediğim için pek çok şeyi üstleniyorum gibi.
Hı hı.
Burada insanlar biraz kendi rolüne bakmalı. Yani evet diyerek, hayır demeyerek ne elde ediyorsunuz, ne kazanıyorsunuz, nasıl bir kazancınız var?
Evet.
Şimdi bazen bunlar çok şikâyetle geliyor. Yani evet diye dediğim için, hayır diyemediğim için çok yoruluyorum, çok şey yapıyorum gibi.
Hı hı.
Ama bunun size bir kazancı var ki sürdürüyorsunuz. Yani biz çok temelde bildiğimiz şey nedir? İnsanlar eğer bir kazanç yoksa bir davranıştan o davranışı sürdürmüyorlar, uzaklaşıyorlar. Şimdi sadece farkında değiliz ne kazandığımızın. O zaman biraz dönüp buraya bir bakmak gerekli.
Evet.
Yani ben evet diyorum ama bu be bana ne iyi geliyor burada, ne kazanıyorum, ikincil kazancım nedir buradaki? Orayı biraz sorgulamak önemli.
Evet, her şeye evet dediğinizde hocam, peki günün sonunda bir problem çıktığında o zaman artık diyor ki şurada dur.
Hı hı. Evet.
Sınır koymasını, değil mi? Biz aslında toplum olarak biraz geç öğreniyoruz ama, e,
Orada da bir taşma oluyor Özlem.
evet.
Yani biriktiriyoruz, biriktiriyoruz, evet diyoruz ama, eee, artık toleransın bittiği noktada, eee, büyük bir patlamayla, büyük bir taşırmayla hayır dediğiniz, yapmayacağım dediğiniz, kırıcı olduğunuz, ilişkileri, iletişimi kestiğiniz, koparttığınız bir noktaya geliyor.
Oluyor değil mi? Çünkü günün sonunda hep şunu söylüyorlar. Ben yıllarca susmuşum.
Evet.
Ben sesimi çıkartmamışım. Birden patladım. Keşke o zamanlar işte iletişim yoluyla, e, evliliklerde de evlilik öncesindeki ilişkilerimizde sorunları konuşarak halledebilsek.
Hı hı. Evet. Evet.
E, ben karşıdaki insanın damarına basmadan, o benim kırmızı çizgime basmadan, evet ben bunu yaparsam kırılabilir düşüncesiyle belki daha sağlıklı bir iletişim yolundan da aslında söz edebiliriz hocam.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Buyurun.
Burada belki şunu da unutmamak gerekli.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir şeye evet dediğinizde, eee, hayır demeniz gereken bir şeye, istemediğiniz bir şeye evet dediğinizde hep şöyle bir yorum yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ben bunu onun için yaptım. Bir fedakârlık yaptım, kendimden vazgeçtim. Aslında öyle değil. Yani bunu siz kendiniz için yaptınız. Kendi iyiliğiniz için, kendi huzurunuz için, işte o rasyonel olmayan inançlarınızı beslemek için. Neyse oradaki, eee, kazancınız ama siz kendiniz için yaptınız. Böyle bir bakış açısı o zaman öfkeyi azaltıyor.
Hı hı.
Çünkü diğer türlü ben, eee, onun için yaptım dediğinizde bu büyük bir fedakârlık. E, karşılık bekliyorsunuz dolayısıyla ve oradan bir karşılık gelmediğinde de hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Yani hep bunu duymaz mıyız? Yıllarca ben kendimi feda ettim. Eee, her şeye evet dedim, saçımı süpürge ettim ama ne oldu?
Saçımı süpürge ettim.
Nankörler, anlamadılar.
Günün sonunda da karşı taraf bana mı yaptın?
Evet.
Değil mi?
Ve böyle bir, eee, cevap geldiğinde de, eee, üzülüyoruz. Yani çocuklardan çok gelir, ergenlerden. Anne çocuk çalışırken bazen işte ben yemedim yedirdim çocuğum, işte giymedim giydirdim, saçımı süpürge ettim.
Hı hı.
E, çocuk diyor ki yapmasaydın O zaman da kızıyoruz, değil mi?
Ben sana bunu yap demedim. Evet.
Yani nankörlükle suçluyoruz. Sen ne kadar nankör çocuksun diyoruz. Eee, ama işte seçimler bizim.
Evet.
Bunu fark etmek gerekli.
Bizim. Ama hocam o da, e, çok zincirin bence büyük bir halkası. Yani oradan sadece kadın, o zaman diyecek ki kadın da, e, zaten eşim bana destek olmadı, ben her şeyi kendim yaptım.
Hımm. Hı hı.
E, yoruldum, pes ettim, bir daha da söylemedim.
Evet, evet. Evet.
Sonra ne oldu o çocuğa derken işte böyle işinden çıkılmaz bir hal aldı.
Evet.
Bu da kesinlikle yine evlenilmemesi gereken kişiler arasında.
Hâle aldı. Yani, işte, hayır deme becerisine bakmak önemli elbette.
Heh.
Çünkü o zaman sınır koymakta, eee, yaşamı şekillendirmekte, ilişkiyi şekillendirmekte güçlük yaşıyorlar.
Hı hı. Güçlük yaşıyorlar değil mi hocam?
Hı hı.
Peki. Şimdi bir diğeri de aslında değerli izleyiciler öfke. Şimdi diyeceksiniz ki günlük hayatımızda değil mi hocam? Herkes öfkelenebiliyor ama öfkenin bir tık hali belki işte o aşırı öfkelenme, şiddet.
Hımm.
Şimdi bazı insanlar diyor ki eşim çok öfkeleniyor ama duvara vuruyor, kapıyı çarpıyor ve çıkıyor, bana bir zararı yok.
Hı hı.
Ama ilerleyen zamanlarda oradaki çocuk ya da çocuk yoksa kişinin kendisi, korku, travma.
Hımm.
Dolayısıyla hocam, e, sevgililik döneminde de nişanlık döneminde mutlaka böyle bir ortam olmaz mı hocam? Yani hani, e, sizin göreceğiniz bir ortam mutlaka olur.
Hı hı. Hımm.
Bu adam sinirlenince de bu kadın ne yapıyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani acaba nasıl bir tepkisi var? Bu şekilde ölçülebilir. Yani benim aklıma bunlar geliyor ama sizin, e, ne söyleyeceğiniz bir şey varsa öfke sıkıntısı ile ilgili.
Eee, şimdi öfke, eee, bir kere sağlıklı bir duygu. Hepimiz öfkeleniriz.
Evet.
Yani ama öfkeyi şöyle tanımlamak gerekir. Bir buzdağı gibi düşün.
Hı hı.
Bunun sadece görünen kısmı öfkedir ama altta çok daha yoğun duygular vardır. Hayal kırıklığı gibi, yetersizlik gibi, çaresizlik gibi.
Evet.
Eee, bunları dile getiremediğimiz zaman ortaya çıkan şey öfke olur. Ama öfke, eee, sağlıklı bir duygudur. Öfkenin şiddete dönüşmüş hâli tabii ki, eee, çok, eee, istediğimiz bir, eee, durum o olmaz, eee, ve şiddetin de ölçüsü olmaz Özden.
Hı hı. Evet.
Yani özellikle flört döneminde olan genç arkadaşlara belki buradan seslenmek gerekir. Yani sadece bir tokat attı, sadece saçımı çekti, işte sadece yüzümü çizdi, eee, bundan bir şey olmaz gibi bir bakış açısı doğru bir bakış açısı olmaz.
Değil. Hı hı.
Çünkü bunun şiddetin ölçüsü olmaz.
Evet. Çünkü yarın bir gün başka bir şey olacak. Bu sefer yine şiddetlendim. Bu sefer bunu yapmadı ama kolumdan tuttu.
Evet.
Beni cimcikledi.
Evet, yani, evet.
Ee, yani burada aslında bu mesaj veriliyor hocam.
Hı hı.
Ben bazen de hani, e, hep şunu söylüyorlar o mağdur kızlar diyelim.
Hı hı.
Hani o zincirden geçen.
Hı hı.
Ya benim babamdan ben böyle bir şey görmedim. E, beni bir baba sıcaklığıyla sevdi ama sinirlenince de nasılsa öfkesi geçince çok mutlu bir insan.
Hımm. Hı hı. Hı hı. Evet.
Beni çok seviyor. Hemen benden özür diliyor.
Evet.
Ondan sonra ne oluyor hocam? E, bu hareket ve davranış tekrarlanıyor.
Yani, işte, bu da şiddeti başka bir davranışla tolere etmeye çalışmak. Eee, bu da uygun değil.
Hı hı. Evet.
Eee, ne ölçüsü vardır ne de tolerans gösterilebilir.
Hı hı.
Şiddet şiddettir her zaman. Yani bir tokat atmak, bir, eee, kol tutmak, çekmek de şiddettir. Daha üstü de.
Hı hı.
Yani burada bunu böyle değerlendirmelerini, eee, isterim ben.
Yani tedavi olacaksa da eğer o insanı da çok seviyorsanız diyelim ki değil mi? Hani mutlaka bir tedavisi vardır.
El elbette ki bir destek almaya yönlendirebilirsiniz.
Heh. Evet, bu da çok önemli bir ayrıntı. Bunu da söylüyor olabiliriz.
E, buraya yazmamışız hocam. Bir diğeri de aslında ben zaman zaman da bakıyorum mesela aşırı kıskançlık. Hani diyoruz ya, kıskanmak güzel bir duygudur partnerini ama aşırısı, kaçta geldin, kaçta gittin, kaçta yattın, bu insanla kaç dakika görüştün, işte markete gidersen erkek olursa senden ayrılırım gibi çok ciddi böyle bir kıskançlık var ama günümüz genç kızları aslında buna böyle bakabiliyor.
Hımm. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Beni çok seviyor.
Hımm.
Yani ben onun için bir tekim, sadece beni kıskanıyor. Hocam evlilikte siz o kadar vaka görüyorsunuz ki yani bu durumda evlenen bir insanın başına ne gelebilir?
Hımm. E, şimdi Özlem başlarken sen de dedin ya, eşlerin birbirini kıskanması güzeldir diye.
Hı hı.
Aslında işte şiddet gibi bunun da ölçüsü yok. Yani kıskanmak normaldir diye baktığında o zaman neye göre değerlendireceğiz? Yani bu kadarı normal, bu kadarı değil. İşte şu kadar kıskanırsan olur, bu kadar kıskanırsan olmaz gibi bir şeyle gidemeyiz.
Hı hı.
Yani kıskançlığın da ölçüsü ya da derecesi yok.
Hı hı.
Ama çiftler kendi aralarında tabii ki bir denge, bir uyum sağlıyorlar bu konuda.
Hı hı.
Ama bunu normalleştirecek bir düzeye götürmemek gerek. Yani kıskanırsan, seven insan kıskanır. Böyle ifadeler var. Yani yanlış, e, olan, e, mesajı yanlış olan ifadeler var.
Hı hı. Evet.
Sevme, seviyorsan kıskanırsın. Kıskanmıyorsa beni hiç sevmiyor demek. Ya işte gidiyorum hiç ilgilenmiyor, nerede olduğuma bakmıyor. Demek ki beni sevmiyor. E, yani bu, bunları sevgiyi kıskançlıkla, onu kısıtlamakla, e, bağlantılandırırsak o zaman bunun da ölçüsü yok ki.
Hı hı.
Neye göre değerlendireceğiz öyleyse?
Evet. Çünkü burada hocam kendini bilmek aslında önemli değil mi? Siz şimdi diyelim ki partnerinizle bir ilişki yaşadığınızda eğer bu evliliğe dönüşür ya da dönüşmez, bunu biz bilemiyoruz ama zaten kişi o olgunluğa erişmişse hocam, hani evet benim hayatımda bir kişi var ve ben onun isteklerine kendi isteklerimi de katarak belirli sınırlar içerisinde ona saygı duyarak bir ilişkiye başladığınızda zaten genelde sağlıklı gidebiliyor.
Hı hı.
Ama burada, e, yine geçmişe bakmak lazım ya da hani o aşırı kıskançlık neden? Bu kaybetme korkusu niye acaba?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hani bu kadar hayatı zindan edebilecek kadar yaşamak herhalde gerçekten zor bir durum olsa gerek.
Evet. Ee, Burada her iki tarafın da sorumluluğu var. Bir taraf ben neden bu kadar kıskanıyorum, ne oluyor bakmalı.
Hı hı.
Öbürü de neden böyle bir eş seçtim ya da böyle bir partner seçtim.
Hı hı.
Bu ilişkinin içerisinde benim rolüm nedir? Oraya bakmalı. İkisi de değiştiği zaman sonuç değişir çünkü.
Değil mi? Evet. Bir de son olarak bununla ilgili şunu söylerim aslında.
Hı hı.
Hani hep, e, şunu söylerler ya, biz şu an ayrıyız, o yüzden beni kıskanıyor. Biz yarın bir gün aynı evin içerisine girersek hiçbir sıkıntı yaşamayacağız.
Hmm. Hı hı. Olmaz.
İşte öyle değil, işte bu tam tersi.
Öyle değil ama.
O yüzden bu çok önemli. Hani böyle bir düşünceye sahip bence çok kişi var.
Hı hı.
Bu herhalde koca bir artık, e, yalan mı diyelim, inanış mı diyelim hocam?
Hı hı. Yanlış inanış.
Yanlış bir inanış diyelim.
Yanlış bir inanç.
E, o yüzden de böyle bir şey varsa bu dönemde, yaşadığınız dönemde lütfen buna dikkat etmenizde fayda var diyebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Peki, e, Aklıma gelen ben böyleyim. Sen beni böyle kabul et.
Hı hı. Hı hı.
Ben, sen beni böyle sev.
Hı hı.
Şimdi kişi aslında kendine bakacak, ben böyleyim de nasılım?
Hı hı.
Acaba ben iyi miyim, kötü müyüm? Kendime ayna tutmadan ben karşımdaki insanın da beni olduğum gibi kabul etmesini istiyorum. Beni sen hatamla kabul edeceksin, agresifsem ama ben seni seveceğim. Böyle bir insanla hocam evlenilir mi?
Aslında baştan beri konuştuklarımız işte öfkeli olmak, kıskanç olmak, hayır diyememek, pek çok durumda dememeniz gerektiği halde evetle karşılık vermek.
Hı. Hı hı.
E, ondan sonra da bunları yapan birinin düşün, e, yani ben işte böyleyim, bu benim kişilik özelliğim, bu, bu böyle dediği zaman yapacağımız bir şey kalmıyor ki.
Hı hı.
Yani onu değiştirmek adına bir kere şuradan yola çıkmamalı evlilik öncesinde.
Hı hı.
Ben bunu çok duyuyorum. Yani bazı aksaklıklar var hocam, işte çok kıskanç, biraz işte öfkeli, yani agresyonu yüksek ama evlendikten sonra ben onu değiştiririm. Evlendikten sonra bu değişir, daha sakinler.
Hı hı.
Bu tamamen, e, a-, yanlış bir bakış açısı.
Hı hı.
Çünkü evlendikten sonra o kişi istemediği sürece siz hiçbir şey değiştiremeyeceksiniz. Ya da o ilişkiye başladıktan sonra evlilik olması da şart değil bu noktada. Ee, o nedenle burada ben böyleyim diyen birinin değişmeye, gelişmeye ihtiyacı yok demektir. Ve bunun için de tabii çaba da harcamayacak demektir.
Ve kendini göremiyor. Hı hı. Hı hı.
Yani siz dışarıdan ne yaparsanız yapın onu değiştirmeye gücünüz yetmez. Hiçbirimizin bir diğerini değiştirmeye gücü yok. Böyle bir gücümüz yok.
Peki ilişkide şöyle bir tıkanıklık oluyor hocam. Mesela diyor ki geliyor geliyor partnerinin bir tanesi, artık ben gemileri yaktım ve bitti.
Hı hı.
Bundan sonra ister düzel ister düzelme. Ama ondan sonraki adım da sevgililik dönemi için de böyle ben hatamı anladım. O hata anlaşılabiliyor mu anında?
Ee, olabiliyor tabii insan, e, ya her dönemde, her yaşta değişme ve gelişme şansına sahip bir canlı.
Hı hı. Hı hı.
Yeter ki fark etsin, e, niyetlensin ve değiştirmek istesin.
Hı hı.
Elbette ki değiştirebilir hatayı.
Değil mi hocam? O yüzden, e, umarız böyle güzel güzel, e, geri dönüşümler de alabiliriz.
Evet.
Peki süremizin sonlarına geliyoruz.
Evet.
E, biz devam edelim. Bir de kök ailesinden kopamayan, yani işte evlendi ama, e, yirmi dört saat annesiyle ya da yirmi dört saat babasıyla ya da işte evin içerisindesiniz, kamera açık, böyle saatlerce aileyle konuşan insanlar var.
Hı hı. Hmm.
E, ve artık partnerlerinden biri rahatsız olabiliyor ve, e, sevgiliyken şöyle, mesela başkasının ailesine gidebiliyorsunuz ya da evleneceğin kişinin ailesine, nişanlısı ya da sevgilisiyle tanıştı.
Hmm.
E, ya bunlar iç içe çok güzel bir aile, ne kadar mutlular, hep böyle bir aradalar. Bu evlenince de devam edecek ama.
Hmm.
Yani hocam bu da bu bağımlılık kök ailesinden kopamamak da evliliği bence hani gerçekten sıkıntıya sokacak bir süreç.
Kesinlikle öyle ve bu, ııı, başta konuştuğumuz sınır koyma, eee, becerisiyle çok bağlantılı.
Hı hı. Evet.
Yani bir yeni bir ilişkiye başladığınız ve bunu bir evlilik olarak adlandırdığınız zaman artık yeni bir aile kurdunuz demektir.
Hı hı. Evet.
Ve bu yeni ailenin elbette ki kök ailelerle bağlantısı olur. Sosyal destekler çok kıymetlidir.
Hı hı.
Hayatımızda büyüklerimizin çok çok önemli bir yeri var.
Evet, şüphesiz.
Eee, ancak bu yeni kurduğunuz ailenin sınırlarını net olarak belirlemeniz gerekir.
Hı
Yani bunu yapamadığımız için özellikle bu kültür içerisinde, eee, yani bizim kültürde, eee, şöyle sözler vardır: bireyler değil aileler evlenir gibi.
Evet. Hı hı.
Yani işte böyle baktığımız zaman çok geniş bir açıdan bakıyoruz. Pencereyi çok genişletiyoruz. O zaman da karmaşıklaşıyor ilişkiler.
Değil mi hocam? Ya da, e, şöyle oluyor mesela, çok iyisiniz ama bir şey hatanızda ya sen çok hatalısın, bu insanda değişti.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Yani bunu sevgililik döneminde, tanışma döneminde, o yüzden diyoruz ya, hatta ilk programlarımızda, e, yanlış hatırlamıyorsam değinmiştik hocam.
Hı hı.
Hani, e, sorun, annesini sorun, babasını sorun, bağımlı bir aile mi?
Evet. Hımm.
Hani bağlılıkla mı büyümüş? Bu çok önemli.
Hımm. Hı hı.
İşte bu, e, evlenince ya bana söz verdi eşim, bak ben konuştum ama böyle, e, olmayacak dedi sevgilim. Ama bu gerçekten de bu bağımlılıklardan e, kopamıyoruz. Bu da bir gerçek hocam.
Evet. Evet.
Son olarak hemen şunu söyleyeyim, pro-, programımızı kapatalım. Bir de bağımlılıkta işte alkol bağımlı olabilir, uyuşturucu bağımlı olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar olan bir insan da hocam, e, evlendikten sonra ben düzeleceğim diyebilir mi? Bunun için de görüşlerinizi alalım ve kapatalım.
Yani elbette ki, eee, yani tüm bağımlılıklarda eylemsel, kimyasal, eee, bir kontrol etme, yönetme şansı var kişilerin.
Hı hı.
Eee, ama burada dikkatli olmak gerekir. Yani buna cidden, eee, niyetli olmak, gerçekten bu konuda emek harcayacağına ikna olmak ve ona destek olabilecek gücü de kendinizde hissediyor olmak çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bir, eee, bağımlılık sürecinde bunu yönetmekle ilgili bir tedavi süreci kolay bir süreç değildir.
Evet. Hı hı.
Onun içerisinde ne kadar yer almak istediğinize de karar vermek gerekir.
Değil mi hocam? Bunlar da önemli süreçler.
Hı hı. Evet.
O yüzden mutlaka altını çizmekte fayda var.
Evet.
E, az önce anlattıklarımızdan dolayı hani değişmeye gitmeyen insanlarla da aynı evin içerisinde yaşamak oldukça güç ama, e, zor değil mi?
Hı hı. Eee, yani zor olsa gerek. Evet.
Zor bir süreç. Peki biz bu hafta programımızın sonuna geldik. Yine haftaya güzel bir programla karşınızda olacağız. Siz ne söylersiniz hocam?
Eee, evet, haftaya, eee, tekrar buluşuncaya kadar hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.